Şimdi bana soruyorlar, kader değişir mi? Kader asla ve asla değişmez. Allah her yerde kaderin değişmeyeceğini belirtmiştir. Birçok hadislerde de belirtmiştir. Peki değişen ne? Yani o zaman bizim çabamızın hiç mi bir önemi yok? Hiç mi çalışmalar var? Kaderi yaşama biçimimiz değişiyor. Yani mesela anne, evlat kaybetmek birçok annede yaşanan bir kaderdir. Ama eğer manevi aşkla, Allah aşkıyla ve Allah sevgisiyle dolu olarak gayret göstererek kendinizi tekamül ettirme gayreti içine girmişseniz o zaman o kaderi çok acılı karşılamıyorsunuz. Bilakis Allah'ın bana selamı gibi karşılıyorsunuz. Veren odur, alan odur diyorsunuz. Tımarhanelere girmiyorsunuz. Yerleri gökleri inletip insanları da üzmüyorsunuz. Buna karşılık hiç bu terbiyeden bir haber, hayvan gibi yaşayıp sadece yiyip içmiş insanlar da böyle bir acıyla karşılaştıklarında şok oluyorlar. Çünkü hiç Allah aşkı yok içlerinde. Dolayısıyla da hadiseleri büyüttükleri için bırakın evlat kaybetmeyi, kaşığını kaybetse yer yerinden inmiyor insanın. Dolayısıyla kaderi yaşam biçimini biz organize ediyoruz. İşte bu organize edişten dolayı da ya günahkar ya sevapkar oluyoruz. Yani Sami annem diyorlar ki herkes kendi evinin mimarıdır. Dolayısıyla çürük çürük mal kullanmasın ki bina iyi çıksın diyor.